Açıkçası bir takım temennilerimiz olabilir. Diyebiliriz ki keşke hani bu devam eden süreç seçimde herhangi bir inkıtaya uğramasa ve aynen devam etsek. Yani fakat gerçekçi bir şekilde analiz yapmak ve bu analize göre karşı karşıya kalacağımız meydan okumaları da göğüslemek durumundayız. Bu anlamda ben hani çözüm sürecinin sıhhatli bir şekilde işlediğini, işlemeye devam edeceğini, fakat bununla birlikte seçim sürecinde bir takım söylemlerle bu çözüm sürecinin adeta gölgelenmeye çalışılacağını ifade ediyorum. Bu anlamda aslında bir tür yani tırnak içinde endişeye mahal yok demiş oluyorum. Şimdi peki bu anlamda hani siyasi aktörlerin hani pozisyonlarına bakacak olursak nasıl bir hani süreçle karşılaşabiliriz? Ona biraz eğilmek lazım. Şimdi bir kere hiç kuşkusuz siyasi aktörün önünde bir takım tercihler var. Yapacakları tercihlere göre yani bu süreçteki söylemleri de performansları da etkilenecek, belirlenecek. Şimdi burada biz HDP'yi konuşuyoruz. HDP'yi konuşmak zorundayız. Bununla aslında HDP'yi bir tür teste tabi tutmak gibi bir derdimiz yok. Buradaki temel mesele şu. Burada bugün Öcalan'ın bir Nevruz mesajı var ve bu Nevruz mesajında işte Kandil'e de HDP'ye de aslında çok net bir biçimde göndermeleri var ve bu sürecin ana aktörlerinden bir tanesi siyasi bir aktör olması bakımından da HDP. Ve HDP aynı şekilde artık sadece etnik Kürt milliyetçiliği üzerinden bir siyaset yürütmeyeceğini ve Türkiye'lileşmek gibi bir derdinin olduğunu söyleyen bir parti konumunda.
Barajı aşmayı hedeflemesinin anlamı bu değil mi?
Dolayısıyla artık hani bütün Türkiye'ye hitap eden bir yaklaşım içerisinde olmak durumunda. Şimdi buradan baktığımızda aslında bu ilk etapta bu yine konuştuğumuz çerçevede Öcalan'ın bahsettiği işte Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin aslında kurulumuna bir biçimde katkı verme iradesine yansıtan bir şey. Yani artık sadece belirli bir bölgeye değil, bütün Türkiye'ye yönelik belirli fikirler, projelerle ortaya çıkmış. Şimdi buraya kadar aslında her şey pozitif. Fakat bütün Türkiye'ye yönelik siyaset üretirken sahneye çıktıktan sonra orada yine bir tercihle karşı karşıya. Yani ya daha önce tüketilmiş çok dar bir grameri olan bir dil içerisinde, siyasi dil içerisinde kalacak ve siyaseti öyle yürütecek ya da yani daha yeni proje ve kavramlarla yani burada siyaset yapacak. Şimdi dönüp baktığımızda yani özellikle tırnak içerisinde söylüyorum çünkü ben bunu bir aynı zamanda siyasal bir pozisyon ve neredeyse bir kimlik olarak da görüyorum. Bir Erdoğan karşıtlığı üzerinden yürüyen bir dil var. Yani bu aslında eski Türkiye'ye ait bir dil ve bir eski siyasi dil. Onun dışında yine kendisinin karşısında konumlandırdığı devlet aslında ifade ettiğimiz şekliyle militarist, özellikleriyle öne çıkan o Kemalist devlet. Yani onun da çok ciddi anlamda hani çözüldüğünü ve hani yeni Türkiye'nin kurulumuyla beraber yine adeta tasfiye edildiğini görüyoruz. Bu okumanın da yapılmadığını görüyoruz. Şimdi burada bir başka şey de yani özellikle bu paralel devlet tartışmalarıyla da karşımıza çıktığı şekliyle burada tasfiye edilen unsurların adeta işte bürokratik oligarşi üzerinden oluşturduğu, yürüttüğü mücadeleyi sahiplenen, onların araçlarını kullanarak siyaset etmeye çalışan bir tarz var. Yani çok somut ve net bir şekilde ifade edelim.
Evet.
Yani HDP'nin, Sayın Demirtaş da bunu yapıyor. İşte illegal yollarla elde edilen bir takım kasetlerden, hukuki olarak bir karşılığı da olmayan kasetlerden elde edilen verilerden ya da veri düşünülen malzemeden hareketle siyaset yapması, retoriğini kurması. Yani bütün bunlar baktığımızda yani bütün Türkiye'yi kuşatacak bir siyasi dil, yeni dönemi kuşatacak bir siyasi dil yerine eski dönemin, vesayetçi dönemin o dilini, gramerini kullanan bir siyasi aktör olarak karşımıza çıkıyor. Beklentimiz yani Türkiye'nin demokratikleşme sürecine, normalleşme sürecine bu anlamda kendisini adapte etmiş bir siyasi parti. Bu anlamıyla da Türkiye'nin ekonomik, toplumsal, siyasi ve kültürel dönüşümünü okuyan, bunlara yönelik somut projelerle yine siyaset yapan bir aktör olması, evet, ve yine Türkiye'nin bölgesel konumunu da sadece tırnak içinde söylüyorum yine Rojava kazanımına indirgememesi, daha bütünlüklü bir politika yapması. Eğer böyle bir politika yürütür yaparsa başka bir yerde durur, gerçekten Türkiye'lileşir. Yok, yani şu ana kadarki yürüttüğü performansla yürürse o dönemde yine dar eski Türkiye'nin o siyasi alanına sıkışır ve orada da hani CHP'nin zaten doldurduğu alanın alternatifi de olamaz.